Teşekkür ederim başkanım.
Tamam. Nasılsın?
İyi misiniz?
Evet, iyiyim ben de. Hoş geldin Derin'ciğim.
Hoş buldum.
Nasıl, heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım. Sizinle burada buluşmak yani benim için çok onur ve gurur verici gerçekten.
dört buçuk milyonluk bir şehri teslim alacaksın. Buyur bakalım. Tekrar hoş geldin. Buyur bakalım. Benim kendi çocuklarım da var. Bir baba olarak da aynı zamanda çocuklara duyduğum sevgi, onların ihtiyaçları üzerinden yapmayı planladığımız her şey bizler için özel durumlar ve özel görevler. Atatürk'ün yirmi üç Nisan'ı çocuklara bayram olarak armağan etmesinin anlamını biliyoruz, anlıyoruz. Sadece bugün değil, yılın her günü üç yüz altmış beş gün çocuklarımızın bizler için çok değerli olduğunu hatırlayarak çalışmaya devam edeceğiz.
Merhabalar, ben Derin Taş. Atakent Erden Kibarer Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Ee, aslında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sadece bir bayram değil. O, bizim Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı ve milli egemenliğimizin ilan edildiği çok önemli ve şanlı bir gündür. Ayrıca bu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın değerli ve özel kılan nedenlerden biri ise de dünyada çocuklara adanan ilk ve tek bayram olmasıdır. Ayrıca bu bayram bizim geçmiş özgürlük mücadelelerimizi ve çocuklarımızın geleceğin teminatı olduğunu da simgeler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de aslında geleceğin bizlerin elinde şekilleneceğine ve bizlerin yarının büyükleri olduğumuza inanmış, bu yüzden de bu güzel, onur verici bayramı bizlere armağan etmiştir. İzmir Çocuk Meclisi'nde görev yapmak benim için çok gurur verici bir deneyim oldu. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın çocuklar!
Bazı kararlar verebilir, bilmiyorum, hazırladın mı öyle bir şey? Ee, İzmir'le ilgili var mı öyle bir projen?
Ee, yani var. Ee, şöyle olabilir. Aslında geri dönüşüm ve doğa için daha çok çalışmalar yapılarak, yapılarak, okullarda seminerler düzenlenerek aslında doğayla ilgili bilinçlendirmeler yapılabilir. Ee, veya e, şu anda yani birçok okulun sınıftaki öğrenci sayısı fazla. Ee, böylelikle de aslında bundan ders verimliliğin azalmasına neden oluyor. Bu yüzden daha çok okullar yapılarak sınıf sınıf sayılarının, sınıf kişilerinin azalması, e, sınıftaki ders verimliliğinin arttırmasına neden olacak ve böylelikle nitelikli insanların daha çok yayılmasına, daha çok fazlalaşmasına neden olacaktır. İzmir için yapmak istediklerim veya düşündüklerim bunlardı.
Ee, Sayın Genel Sekreteriniz Ramazan Bey burada. Ona talimat verirseniz okulun e, zemininin yapılmasıyla ilgili çalışabilirler.
Sayın Başkanım, merhaba.
Tamamdır. Ee, okulum zaten söylemiştim. Atakent Erden Kibarer Ortaokulu bahçemizin o yerleri bir tık e, kötü olduğundan dolayı aslında yaralanmalar fazlalaşıyor. Bu yüzden bunun düzeltilmesini istiyorum.
Tamam. Hemen ele alacağız. En kısa zamanda düzelteceğiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Selamlar. Merhaba. Evet, günaydın. Hoş geldiniz.
İyi bayramlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Nasıl gidiyor çalışmalar? Bayramımız kutlu olsun. Öncelikle sizlerle gurur duyuyoruz. İzmir'in ikinci bir buz pateni salonuna ihtiyacı olduğuna eminiz. Birkaç sene içerisinde yapabiliriz öyle bir şey. Bir de salonu da şöyle bir bu yaz döneminde bakımdan geçirmek lazım gibi de düşünüyorum. Bir dahaki yaza açık tutabilecek hale getirelim. Sporcunun başarılı olması için en önemli ihtiyaçlardan birisi doğru ve iyi bir beslenmeye sahip olması. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.